Mobil uygulama yapmadan önce fikirleri nereden nasıl buluyorum? Gelin size göstereyim. Sensor Tower benim en çok faydalandığım sitelerden bir tanesi. Burada özellikle son 7 günde trend olmuş uygulamaları kategorilere göre görebiliyorum. Mesela şu an burada Amerika üzerinde tüm kategorilerde son 7 günlük popülariteyi görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bu uygulama son 7 gün içerisinde 180 sıra birden yükselerek 197. sıradan 17. sıraya yükselmiş. Mesela şuradan gelelim. Overall bölümüne gelip örnek veriyorum kitaplar kategorisini seçelim ve ülke olarak da Amerika değil de Fransa'yı seçelim. Burada da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Mesela şu uygulama 250 sıra birden, 252 sıra birden atlamış. Mesela bu uygulamanın detaylarına bakabilirim. Şöyle yeni sekmede aç dedim ve geldim. Burada uygulamayla ilgili tüm detayları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda screenshotlarını, uygulama içerisinde eklenmiş olan ürünleri, bütün detaylarıyla birlikte son 28 günde elde ettiği gelire kadar görebiliyorsunuz.